Karan, biliyor musun anneciğim, bu park galiba Pırpır Patapim'in evi. Acaba kendisi buralarda bir yerlerde olabilir mi? Arayalım mı, ne dersin?
Ayağı var orada, baksana.
Evet, Arel orada. Biz de
Patabi az değil mi?
Bilmiyorum ki. Arayalım mı anneciğim Pırpır Patapim'i? Gel bir bakalım bakalım nerelerde olabilir.
Abi, kafası yeşil.
Gel bakalım bir. Ay bu kadar ağacın arasında da onu bulmamız çok zor olacak.
Kafası yeşil.
Arel sen de mi geldin? Gel anneciğim gel. Burada Pırpır Patapim'in evi varmış galiba. Onu arayacağız, tamam mı?
Baba patabi.
Gelin. Gelin bakalım.
Var burada.
Bakalım. Aa, ama o zaten kendisi ağaç anneciğim. Ağaca çıkmış olamaz bence. Gelin gelin gelin. Bu tarafa doğru bakalım bence. Şu tarafa. Şurada bir tane küçük kulübe gibi ev var çocuklar. Acaba o olabilir mi Pırpır Patapim'in evi? Gelin bir gidip bakalım.
Kırmızı mı?
Evet, o kırmızı ev. Bir bakalım mı anneciğim? Belki orası olabilir çocuklar. Gelin şöyle bir bakalım bakalım. Acaba orası mı? Ama yavaş olalım. Karan bir dakika dur, bir dakika Karan, direkt gitme. Ya onun evi ise ve evdeyse anneciğim. Gel gel. Şöyle anneciğim gitme gitme, gel gel. Yanıma gelin Karan, Arel. Gelin yanıma gelin. Gelin, plan yapacağız şimdi, tamam mı? Gelin buraya.
Ben de tuzak kurarım.
Anneciğim eğer ki bu onun evi ise bizim peşimize düşer. O yüzden biz burada saklanıp birazcık bekleyeceğiz, tamam mı? Gel, gitme. Gitme, gel buraya, gel gel. Ya onunsa seni görürse ne olacak? Anneciğim gitme gel.
Uh-oh.
Bak dinlemiyor beni, görüyor musunuz çocuklar? Anneciğim gitmeyin diyorum size. Ya Pırpır Patapim'in evi ise, bak hiç dinlemiyorlar beni ya. O kesin Pırpır Patapim'in evi arkadaşlar. Bakın kapısı da kilitli. Anneciğim baksanıza, kilitlemiş. Evet, acaba anahtarı buralarda bir yerde mi dersiniz çocuklar?
Benim ayakta önüme atabilirim.
Bakalım bir. Anneciğim benim anahtarım olmaz ki. Anneciğim bu ne kadar değişik. Şunun camlarına falan bakın. Camları da simsiyah ve kapalı.
Bakın.
Bu da kapalı değil mi? Evet, bu da açılmıyor. Efendim anneciğim. Dur, oralar çok çamurlu anneciğim. Gel bir de bu taraftan bakalım, gelin. Bu taraftan geçecek yer yok. Bir de diğer taraftan bakalım çocuklar. Bence bu kesin onun evi. Bak siz bana inanmıyorsunuz ama baksanıza kapısı falan da kilitli. Demek ki evde değil anneciğim o zaman Pırpır Patapim. Burası da mı öyle? Evet ya, burası da böyle kilitli çocuklar ya. Anneciğim gitme o tarafa, gel. Gel gitme o tarafa, gel gel gel. Bir şey söyleyeceğim. Gelin şöyle saklanıp bekleyelim. Kapısını kilitlediğine göre kesin gelir o biraz sonra. Şu ağacın arkasına saklanalım mı?
Anne Üstünde Ya bizi
Gelin şu ağacın arkasına saklanalım. Gelin anneciğim. Evet, o yüzden uzak bir yere saklanmamız gerekiyor. Nereye saklansak? Ha, şuradaki büyük ağacın arkasına saklanırsak bizi göremez Arel. Gel şu büyük ağacın arkasına saklanalım çocuklar. Geçin bakalım, geçin anneciğim. Geçin bakalım. Saklanmamız lazım. Bu onun evi. Onu yakalamamız için saklanmamız lazım. Anneciğim niye önünde duruyorsun? Ev burada zaten. Arkasına geçmemiz lazım. Gel buraya. Gel gel gel. Gelin böyle arkasına doğru saklanmamız gerekiyor anneciğim. Neredesiniz? Gelin. Buraya mı saklanalım? Tamam, buraya oturalım. Anneciğim burada pusuda duralım, tamam mı? Bekleyin bakalım bir gelecek mi? <gasps> Gelmiş çocuklar, gelmiş.
Brr brr patapim.
Baksanıza şuna. Nasıl da dans ediyor anneciğim. Bak ben size söylemiştim, bu onun evi. Bakın evine doğru gidiyor. Bak bak bak. Görüyor musun anneciğim? Bir de bana inanmamıştınız. Şuna bak, dans ede dans ede gidiyor evine anneciğim bu ya. Bu bizi fark etmese bari. Şuna bak nasıl dans ediyor.
bize bak.
Anneciğim ay yaklaşıyor, bir yaklaşıyor, bir uzaklaşıyor. Ne yapıyor bu ya?
Ay.
Anneciğim baksana şuna nasıl dans ediyor ya. Doğru bilmişiz, gördün mü Karancığım ya? Şuna bak, ağaçlardan da anlaşılmıyor. Arel görüyor musun? Ay bu ne yapıyor ya? Bu bizi görmese bari. Arel nerede? Nerede Arel? Anneciğim gelsene buraya, ne yapıyorsun ya? Şunun yaptıklarına bakın ya, hemen kaçmamız lazım. Nereye gitti bu? İşte burada evine girecek. Anahtarını mı unutmuş? Dans edesi mi gelmiş? Spor mu yapıyor? Ne yapıyor bu ya? Şuna bakın arkadaşlar. Dur birazcık yaklaşacağım şimdi. Bakalım beni fark edecek mi? Fark etmese bari ya. Şunun nasıl oynadığına bir bakın. Dur dur neyse ya, vazgeçtim, gitmeyeceğim ben. Bu burada oynasın. Bizi fark etmeden biz kaçalım. Ama evini bulduk Pır Pır Patapim'in, artık istediğimiz zaman gelip ona tuzak kurabilir. O hep bize tuzak kuruyor çünkü çocuklar. Şuna bakın ya nasıl da oynuyor neşeli neşeli. Neyse ben Arel'le Karan'ı bulayım bari. Nereye gitti onlar ya? Anneciğim gitmiş bunlar, gitmiş bunlar, nereye gitti ya? Pır Pır Patapim de gözümün önünde. Bu da kaçırmış olamaz. Nereye gitti ki bunlar? Ben gideyim de şunları bulayım bari, bu beni fark etmeden. Arel, Arel anneciğim neredesin? Bunun Pır Pır Patapim'in işi değil bu. Bakayım bir. O girdi galiba evine. Dur ben gideyim Arel'le Karan'ı bulayım şimdi çocuklar. Siz bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.